Ben aslında buyum. Lütfen kızlar beni affedin. Rumi, sen... Mira! Hayır, sakın beni durdurmaya kalkma Zoe. O bir şeytan, görmüyor musun? Bunca zamandır bizi kandırıyormuş. Kendi arkadaşlarını. Evet, ben de öyle yaptım. Sen ne? Ben de gerçekte kim olduğumu sakladım.
Ah, yine vakit mi kaybediyorsun? Hadi hemen çalışmaya başla.
Anne, bak, bir günde üç tane şarkı yazdım.
Müzik seni hiçbir yere götürmez. Ders çalışmak zorundasın. Ah, ne kadar saçma. Kafanı bulutlardan çıkar Zoe.
Ama, ama bu benim hayalim.
Hayır, dikkatini dağıtıyor. Çalış.
Müzik benim hayatımdı, tutkumdu. Ama kimse anlamadı ve beni bunun için yargıladılar. La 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 la.
Hey, bak kim geliyor. Geleceği olmayan kız.
Selam Zoe.
<laughs> Hak ettin tuhaf şey.
Ama yaptıkları hiçbir şey beni durduramadı.
Genç bayan, derste çizim mi yapıyorsun?
Ne? Tabii ki hayır. Ya da ben öyle düşündüm.
Hey bakın, tuhaf kız Huntrix'e girmek istiyor.
Hey!
Müzik grubu mu? Daha lütfen. Belki başka bir hayatta. <laughs>
Ve onların bitmek bilmeyen alayları sayesinde düşündüm ki belki daha normal bir şey yaparsam beni rahatsız etmeyi bırakırlar. Evet, spor kesinlikle benim işim.
Ups, tuhaf kız yere evlenme teklif ediyor.
Yanılmıştım. Ve dürüst olmak gerekirse bıkmıştım. Beni bir daha rahatsız edersen yemin ederim.
<laughs> Ne yapacaksın ki? Sence zayıf ve ezik bir kızdan korkar mıyım?
Ah, yeter artık. Senin gibi birini memnun etmek için nasıl değişmeyi düşünebilirim ki?
<laughs>
Ha!
Aa, ya burada ne oluyor? Aa!
Yalan söylemeyeceğim. Harika hissettirdi. Ama iyi bir karar değildi. Çünkü
Okuldan atılıyorsun. Bu kurumda zorbalık kesinlikle yasaktır. Bunu bilmen gerekiyor, tamam mı?
her şey çok adaletsizdi. Tek istediğimin eve varmak olduğunu hatırlıyorum. Ta ki orada da olduğum gibi takdir edilmediğimi hatırlayana kadar.
Zoe, sen misin?
Bu yüzden kaçtım.
Ha? Zoe!
Bir an huzur bulmak için yalnız kalmaya çalıştım ama bir iblis belirdi ve bana saldırmaya çalıştı. Sonumun geldiğini düşündüm. Ama sonra siz kızlar ortaya çıktınız. Size o kadar hayrandım ki. Elbette bu fırsatı boşa harcamadım. Size katılabilir miyim? Ciddiyim. <laughs> Hayır. Emin misin? İşte o an geldi. Onlara değerimi göstermeliydim. Tamam, çok iyi. Hayalim kendimi müziğe adamak. Ne düşünüyorsun? Yeni avcı mı? Hoşuma gitti. Hoş geldin. Ve böylece alaylara ve engellere rağmen hayalime ulaşmıştım.
Ama uzun süre ben de saklandım. Tıpkı Rumi gibi ve bu bizi kötü yapmaz. Bu farklı. Sen insansın ama Rumi, o da sıradan bir iblis olarak avcıların mirasına ihanet etti. Ve üzgünüm Zoe ama yerine getirmem gereken bir görevim var. Aa, ne? Hayır, hayır. Kızlar yardım edin. <laughs> Mira, bırak onu lanet olası iblis.
Onu gerçekten kurtarmak mı istiyorsun Rumi? Az kalsın seni öldürüyordu.
Hadi ama gerçekten mi? Duygusal manipülasyon mu? Ne kadar da alçakça. Mira, ne? Ah!
Cidden mi Rumi? Bu kadar saf mısın yani? Gerçekten onu serbest bırakırsan sana aynı şeyi yapmayacağını mı sanıyorsun? <laughs> Neden omzundaki yükü indirip ondan kurtulmuyorsun?
Ben, ben...
Yoksa seni ben bitiririm. Ha? Ha?
Bir hamle daha yapma yoksa biten sen olursun.
Lanet olsun!
Kalk dostum. Sadece iblis karanlığından değil, aynı zamanda insan sıcaklığından da oluştuğunu göstermenin zamanı geldi. Mira, kötülüğü bir kez daha yendik.
Evet.
Evet. Aa, bu kafes çok zor. Üzgünüm Rumi, seni her zaman olduğun gibi seveceğim. Sonsuza dek arkadaşız.
Arkadaşız.
Rahat olun kızlar. Herkes yetecek kadar.
Yıldızlar gibi.
Saçmalama. O kadar da özel biri değil.
Ha?
Neden bu kadar sinirlisin Rumi?
Adımı biliyor. Ha?
Artık kızgın değilim.
Memnun oldum.
Ha? Başka bir şey söylemeyecek miydin?
Hayır.
Ah, ama ah!
Rumi, sana yardım edeyim. Canın acımıştır.
Teşekkür ederim.
Eğer tekrar tökezlersen daha çok güleceğim. <laughs>
Affedersin.
Çok kabasınız.
Kibirli herifler. Hiç de yakışıklı değiller.
Sosyal medya hesaplarını kontrol edin. Ne olur ne olmaz.
Her ihtimale karşı. Hayır olmaz. Onları yalvartacağız kızlar.
Aşk iksiri gibisi yok.
İşte bir saniye içinde ayaklarımızın dibinde olacaklar.
Ya, kaslarım her gün büyüyor.
Hadi.
Ha? Bir şey mi istedin Mira?
Geleceğimden daha parlak parlıyor. Hmm, şey, sana bir soda getirdim.
Bana mı? Ya, sanırım alabilirim.
Çalışıyor. İyi iş.
İyi.
Aslında tam zamanında geldin.
Hadi iç şunu.
Çünkü sıcaktan ölüyordum. Karın kaslarım bile teşekkür ediyor. <laughs> Ve serinletici.
Ha? Neden bu kadar sinir bozucu derecede yakışıklısın? Mükemmel vücudundan bıktım.
Sen iyi bir arkadaşsın.
Ha? Arkadaş mı? Maestri kolyemi taktığında kesinlikle aşık olacak. <laughs> Çok yakışıklı. Aa! Aha, onun için sürünerek gidebilirim. Hey Maestri, sana bir hediye aldım.
Ha?
Umarım beğenirsin. <laughs>
Bu mükemmel.
Beğenmene sevindim. <laughs> Görev tamamlandı. Peki ne zaman takacaksın?
Hemen. Bu şey saçımı şekillendirmek için mükemmel. <laughs> Teşekkürler. Görüşürüz Zoe.
Bu bir şaka olmalı. Maestri çok kibirlisin. Ah, hiç şaşırmamalıydım.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Hadi gidelim. Hey, kıpırdayın. Bu çok aşağılayıcıydı. Buna değmez. Bizim için fazla yakışıklılar.
Aa, vazgeçmeyeceğim.
Kaçmaya başlarsanız iyi olur.
Kaçmaya başlasak iyi olur.
Zavallı kızlar.
Kaybedeceksiniz. Bütün zayıf noktalarınızı biliyoruz.
Biz sizin bütün zaaflarınızı biliyoruz. Aman tanrım, ne yapacağız?
Pes etme zamanı.
Gerçekten mi? Bu bizim tarzımız değil.
Bu bizim tarzımız değil.
Hiçbir aptal iblisin bize karşı şansı yok. Burada istenmiyorsunuz. Karanlık dünyanıza geri dönün. Hı, bu işi ben hallederim. <laughs> Bu senin için de geçerli.
Hayır.
Kazandık. <laughs>
Başardılar.
Başardılar.
Siz harikasınız.
Harikalar.
Bu da neydi?
Mira, harikaydın. Bence birbirimiz için yaratılmışız.
Zoe, saç modellerimizi aynı yapalım.
Ha?
Düşünsene, senle ben yılın en tatlı çifti oluruz.
Çift mi? Ve ben buna neden razı olayım ki? Bu saçmalık.
Rumi, bana olan aşkını kabul ediyorum. Birlikte çok mutlu olabiliriz.
Bu durum can sıkıcı olmaya başlıyor.
Benimle çıkar mısınız?
Bizimle çıkar mısın?
Ee, bizim seviyemizde değilsiniz.
Mükemmelsiniz.
Mükemmelsiniz. Bizi reddetmeyin lütfen.
Bizi reddetmeyin lütfen.
Büyük günümüz geldi çattı.
<laughs> Evet sevgilim. Sonunda sadece seninle ben bir olacağız.
Ömür boyu.
Ah.
Aa,
Ve birlikte çok tatlısınız.
Onları rahatsız etmeyi keser misin?
Hayır. Aa!
Yüzüğü tak.
Ne çabuk büyüdüler.
Yüzük! Evet.
Kalabalık istiyorsa Rumi, bana elini verir misin?
tabii ki. Ne oluyor? Düğün iptal edildi.
Düğün iptal edildi.
Peki hangi yetkiyle ha?
Neden gitmiyorsunuz? Sorun çıkmasın.
Oh, burada tek sorun sensin. Hı. Biliyor musun, iyiymiş gibi davranmayı beceremiyorsun. Sana söylenmedi mi?
Kızlar, davet edilmediğiniz için üzgünsünüz anlıyorum ama
Ah, yeter artık.
<laughs> bunlar delirmiş.
Size onu sevdiğimi zaten söylemiştim. Ama o bir iblis.
Ama o bir iblis.
Anlamıyor musun? Sizden bir daha hiçbir şey istemeyeceğim. Sadece şunu bilin.
Ha?
Bana güvenmeniz gerek. Çünkü hissettiğimiz şey sıradan bir aşk değil. Kutsal bir bağ.
Dikkatini dağıtan şeyleri ortadan kaldırman gerekmiyor muydu?
Bu sadece küçük bir aksilik.
Onları hemen ortadan kaldırsan iyi olur. Unutma, tek bir görevim var. Rumi'yi bana teslim etmek.
Evet.
Böylece onun üzerinde tam kontrol sahibi olabileceğim.
Peki sonra ne olacak? O benim işim olacak, unutma.
Ne hissettiğin umurumda mı sanıyorsun? İşini yap. Yoksa neler yapabileceğini görürsün.
Peki. Bu konuda beni desteklemenizi çok istiyorum. Ah, üzgünüm Rumi ama buna izin veremem. İnan bana tek isteğim seni korumak. Hayır, Mira yapma. Lütfen, lütfen dur.
Mira.
Yalvarırım. Onu seviyorum.
Anla artık. Bunu seni sevdiğim için yapıyorum Rumi.
Hayır, eğer beni gerçekten sevseydin bunu yapmazdın. <laughs> Ha? Cino!
<laughs> Kahretsin.
Daha fazla şekere ihtiyacı var. Bunu yapmadın. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Seni seviyorum. Birlikte çok tatlı görünüyorlar.
Evet.
<laughs> İkinci şansımız.
Sakın başarısız olma. Yoksa yemin ederim seni küle çeviririm.
Cino, ha? Beni korkuttun. Bir an şüphelendiğini sandım. <laughs> Bunu düşünmem ne kadar da aptalca. Çok güzel. Ah, ah başım. Neler oluyor? Rumi.
Evet, sonunda artık benimsin Ruby.
Şimdi ben de senin gibi oldum.
Üzgünüm.
Rumi, savaşmalısın. Hepsini bitirmelisin. Ne diyorsunuz kızlar? Sizi bitirmemi mi istiyorsunuz memnuniyetle?
Hayır, ne yapıyorsun? Aa!
Hayır, onu durdurmalıyım.
<laughs> Dilekleriniz benim için emirdir dostlarım.
Dur artık. Öpücük zamanı.
Hayır, ne yaptığını sanıyorsun?
Ah, nihayet. Ne? Bırak beni iblis. Hayır, ne yapıyorsun? Hı?
Rumi.
Hain, bana ihanet etmenin ne demek olduğunu göstereceğim sana.
Kocamı rahat bırak. Hadi kızlar.
Hiçbir yere gidemezsin. <laughs>
Sen en iyisisin Bobby. Ha. <laughs> Başardık. Siz en iyisisiniz. Ha?
Bu senin için son değildi. Ruby.
Karar vermek sana düşmez. Ha. Ve bitti. Cino, canım iyi misin?
Rumi, benim veda edişim son değil. Seni her zaman seveceğimin sözüdür.
Cino.